Garsharp'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle. En son bayağı bir bölüm geçmiştik ama bak sıkıntı oluyordu. Bak olayı artık nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama artık olduğu kadar olmadığı kadar arkadaşlar, ne yapalım şimdi. Zaten e, dediğim gibi oyunu zaten bug'dan dolayı eleştirmişler bayağı bir. E, oyun sıkıntılı bir oyun.
I'm sure that Turog summoned the dragon of the temple by alchemy. The historians of Deeves have written that the Deeves following Turog were faced with a ferocious dragon.
Evet.
They had killed Turog with great courage, but were defeated by the dragon. In the history books of us humans, we read that Turog was the brave warrior. History is written by the conquerors.
Neredesin lan? Neredesin lan? Tamam. Yarası. Güzel. Hmm. Ya kardeşim. Ah. Acil cana ihtiyacım var. Güzel. Oğlum bir sakinle. Sıkıntılı bir iş arkadaşlar. Gel buraya hıyara. Hala ölmedin mi sen koçum? Ölüme meydan okuyorsun demek ha? Ne hıyar Ya sen. Bir not daha. Ya bir türlü notu bile yakalayamıyoruz ya.
We reached the jungle borders after passing through the dry plains of Rig Gen.
Tamam, şimdi burada bir can canı bulmamız lazım arkadaşlar.
Being a lad who knew the passages of Hirmand, it would not have been possible to pass the haunted plains without him.
Can önemli. Can sıkıntılı biraz.
There's a little village called the Windy Town in the west of Ring Gen.
Neyse artık umarım ölmeyiz. Ah, güzel. Ya abi şuraya insan bir can koyar değil mi? İnsan bir şuraya bir can koyar ya. Bayağı bir zorlu tuzaklarımız var lan. Bari zorlu tuzak koydun. Değil mi? Yani insan bir şey yapar yani. Bug'ı da ortadan kaldırır yani. Şimdi tuzak olup bug olduğu zaman da ayrı bir sıkıntı oluyor. Ama Allah razı olsun. Şimdi gel de uğraş. Önce bir şurayı halledeyim de sonra gelirim abi. Oğlum korktum lan bir an kırılacak diye. Canı bir önce toplayalım. Ama burada ne var? Tamam, Allah razı olsun. İşte oyunun sıkıntısını görüyorsunuz. Ay senin ben. Şimdi söveceğim. Ama sövmek istemiyorum arkadaşlar. Lan şaka mısın oğlum sen? Aa. Ana lavuk. Lavuk beni sinir etti.
Ardo, iyi misin lan sen? Allah Allah. Sanki orada tutunduyduk oraya. Artık böyle bir şekilde tutunacağız. Gerçekten de söyleyecek kadar var arkadaşlar. Of. Yapma şunu ya. <laughs> Kankacığım. Geldiğimize pişman olduk lan buraya. Gerçekten pişman olduk yani. Ben ben bu işi anlamadım arkadaşlar böyle. Ah, işte böyle oyunları böyle oyunları bir tek ben oynuyorum işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok, böyle öldüreceğiz. Güzel.
Hmm. Bir yaransı bir oyun ya. Bir not daha.
The windy town is between Rig Jen from the east end and the jungle of the...
Sen okuya dur kardeş. Ayvayı yedik şimdi. Gel de uğraş. Geldik en tatlı yerinde. O zaman ne yapacağız kardeş? Galiba düzelmiştir umarım. Senin bu oyunu yapanım ben. Tahmin ettiğim gibi. Tahmin ettiğim gibi.
The windy town is between Rig Jen from the east end and the jungle of the dragon from the west. A huge statue of a warrior sits in the bazaar, and the locals call it Kulmach.
Senin ben var ya.
His wrist is the size of my neck. It appears that he has been the head of an immigrant tribe.
En azından geçebildik yani. Ya geçemeydik. Güzel. Evet. Güzel.
Vay o. Vay şerefsiz vay la. Şey diye düşündüm arkadaşlar. Gideyim onları da öldüreyim diye düşündüm de. Neyse. Kaybol. Güzel.
I do not use my sword to fight darkness. I bring the light. This sentence has been carved underneath the Kulmak statue in the village.
Demek buradan değil, buradan.
The wise in the village say that the old beliefs of the tribe leader have lost their meaning these days, and his cracked statue is a playground for children now. I ask about the whereabouts of the Temple of the Dragon from the village people, but they all lower their heads and pass by me with fear.
Evet.
Bayağı sağlam bir şey yapacağız. Ananı Avrupa'nı. Anam. Güzel. Abi Garshasp abimizi bug'lar bile yıkamamış. Sen nasıl yıkacaksın koçum benim? Oyunda gerçekten aşırı derecede bir bug var. Fark etmişsinizdir siz de. Zaten bununla da fark etmezseniz arkadaşlar. Ha ne diyeyim yani. Evet, burada sev var. Sevimizi yapıp bitireceğiz arkadaşlar oyunumuzu. Evet. Burada sevleyip bitiriyorum arkadaşlar. Yepyeni bir bölümde diğer ee, özür dilerim. Çok özür dilerim. Yepyeni bir bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.